Merhaba arkadaşlar. Bugün size trigonometriden iki güzel soru tipi yapacağız. Bence ikisinde de iyi bakışlar var. Başlayalım. Sin x'i vermiş, cos x'i vermiş. Böyle bir yol izliyormuşuz. E noktasına ulaşıyormuşuz ve hepsi de eksenlere paralel doksan dereceler olduğu için söylüyorum. D C sıfır virgül beş ise yani bir bölü iki ise B C kaçtır? Önce şu B C'yi bir tespit edelim. Bunun için de A noktasının apsisine bir değer vermemiz lazım. Ben buraya alfa diyeceğim arkadaşlar. Dikkat ederseniz B noktasında bu sin x'in üzerinde, yani alfa apsisini verdiğimizde o zaman sin x eğrisi bizi alıp sinüs alfaya götürecek. Daha sonra C noktasına geliyorsunuz. Yeşil yapayım onu da. C noktası da cos x'in üzerinde. Kosinüste bir apsis vermişiz ve bizi alıp sin alfaya götürmüş. Dolayısıyla bunun da doksan eksi alfa olması gerekiyor. Cos doksan eksi alfa gerçekten sin alfa yapıyor. D noktasına geldiniz. Bu sefer de doksan eksi alfa verdiğimizde sin x'in üzerinde olduğumuz için o da sinüs doksan eksi alfadan dolayı bizi alıp kosinüs alfaya götürecek. Aradıklarımızı bulduk arkadaşlar. Şöyle not düşelim. B C arasındaki mesafe aslında A ile şu doksan eksi alfa ile alfa arasındaki mesafeye karşılık geliyor. Yani biz doksan eksi iki alfanın kaç olduğunu arıyoruz. Şıklardan birisi bu. Bunu da nasıl bulacağız? D C'yi bize verdi. D C uzunluğu bir bölü iki diye o da kosinüs alfa eksi sinüs alfa ile gösterilebilir. Eşittir. Ben bunun sıfır virgül beşini yani bir bölü ikisini de yazayım. İşlemlerimize buradan başlayacağız. Alfa ile ilgili bir şeyler çıkartacağız. Oradan da doksan eksi iki alfayı yapacağız. Kos alfa eksi sin alfa bir bölü iki ise iki tarafın karesini alırsak en azından birisinden kurtulabiliriz. O da ne yapacak? Uzatmıyorum arkadaşlar. bir eksi sinüs iki alfa eşittir. Karşı tarafında karesini aldınız bir bölü dört. bir bölü dördü sol tarafa attınız. Dolayısıyla sinüs iki alfa dediğimiz ifade üç bölü dört yapıyor. Bana ne lazım? iki alfa lazım. O zaman arklara gireceğiz. iki alfa eşittir arc sinüs üç bölü dört diyoruz ve kendimize güzel bir not bulduk. Soruyu güzel yapan şey zaten buradan sonra olacak olanlar. Bazı hatırlamadığınız işlemler olabilir. Onları yapacağız. Neyi arıyorduk biz? doksan eksi iki alfanın ne olduğunu. Dolayısıyla doksan eksi arc sinüs üç bölü dördün kaç olduğunu arıyoruz. Bir hatırlatma. Nerede yapayım bunu? Şöyle sağ tarafta yapayım kendi başına. Bir açının arc sinüsüyle mesela arc sinüs x ile arc kosinüs x'i topladığınızda, aynı açının arkını topladığınızda sin kosunu, bu arkadaşlar daima doksan derece yapıyordu. Dolayısıyla şu aşağıdaki doksan derecenin yerine getirip arc sinüs üç bölü dört artı arc kosinüs üç bölü dört yazdığımı düşünürseniz arc sinler birbirlerini götürecektir. O zaman elimizde bir tek ne kaldı? Arc kosinüs üç bölü dört. Dolayısıyla sorunun cevabı da Adana deyip bitirebiliriz. Bakış açısı. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıda O merkezi yarım çember K L M N dikdörtgeni verilmiş. Peki buna göre M N B açısı teta ise nerede? M N B. Şuradaki açımız teta ise Z kuralından onu buraya da alabiliriz. Belli ki bunu istiyor.
A K ile L O uzunlukları bir birim. Onları da yazayım. Şurası bir birim, şurası da bir birim. Yarıçapa hitap ediyor gibi dursun. K L'yi bul demiş. K L'yi bulduktan sonra da bu ifadenin teta türünden eşiti nedir? Şimdi bakın K L arasındaki mesafeyi biz x dersek yarıçapı otomatikman x artı iki seçmiş oluyoruz. Sorunun bizden istediği şey de neye dönüşüyor? Kök içerisinde x artı bir bölü x artı üç. İşte biz bunu bulabilirsek soruyu çözeceğiz. Onun için de yarıçapı kullanmamız lazım. Merkezden şuraya şu uzunluğu çektiğimizde bu da yarıçap yapacaktır. Ben bu uzunluğa da getirip x artı iki yazabiliyorum. Aynı mantıkla şuradaki uzunluğa da x artı iki yazabiliyorum. Tek bir yer kaldı kullanmadığım. O da şu noktaya ben T noktası diyeyim. L T, L aşağıda kaldı, K'nın yanındaydı. L T arasındaki mesafede K diyorum. Burada bizim K'yı çekmemiz gerekiyor. Onu X cinsinden yazabilmemiz gerekiyor. Elimizde iki tane üçgen var. İstediğimiz şekilde takılabiliriz. Ben burada trigonometriye de girmek istiyorum. Çünkü şıkları öyle vermiş ya. Belli ki bunu istiyor. Önce bir tanjant teta'yı yazayım arkadaşlar. Tanjant teta hangi üçgendeyiz? L T B üçgeninde tanjant teta K bölü x artı üç diye yazılabiliyor. Ama şu an kullanamadım. Yani K'nın yerine x'li bir şey yazmam gerekiyor. Bunun için de orada O L T üçgeninde Pisagor teoremini yaparsanız x artı ikinin karesi, göstermek için detaylı olsun diye böyle yazıyorum. Kafanız karışmasın. K'nın karesi artı birin karesi dediniz. Burayı da toparladığınızda sol tarafa atacaksınız ya biri. X kare artı dört x artı üç yapacak. Onu da direkt ben çarpanlara ayıracağım. K eşittir kök içerisinde x artı üç çarpı x artı bir diye yazılabiliyor. Bunu sol tarafa getiriyoruz. Tanjant teta demiştik ya. Orada yerine yazacağım arkadaşlar. Tanjant teta eşittir. Kök içerisinde k dediğimiz ifade x artı üç çarpı x artı bir geldi. Paydada da bir tane x artı üçümüz var. Şunlar da karışmasın yani, ayrı ayrı işler yapıyoruz burada. E dolayısıyla yukarıdaki köklü ifadeyi çarpım olarak parçaladığınızda aşağıdaki kökle de x artı üç ile sadeleştirdiğinizde elinizdeki ifade şu, şuna dönüşecek. Kök içinde x artı bir bölü x artı üç. İşte bu ifade tanjant teta'ya eşitmiş. Soruda zaten bizden ne istiyordu? Kök içinde x artı bir, x artı üç. O zaman bulmuşuz. Cevabımız Denizli deyip bitirebiliriz. Başka çözüm yolu var mıydı bilmiyorum. Bence bu makul bir çözüm. Anlatacaklarım da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.